Selam dostlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Paint the Town Red'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Disco bölümünü oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve like atarsanız videoya çok sevinirim. Ee, bir buçuk haftadır falan on on iki gündür video atamıyordum. Onu da video içerisinde açıklayacağım. Neyse, çok uzatmayayım. Hemen videomuza geçelim. Geldik. Merhabalar, merhabalar. Ee, çok uzatmadan neden bir buçuk haftadır video çekmediğimi açıklayayım. Hemen şuradan da başlayalım kavgamıza. Ee, bir buçuk haftadır niye video atamıyorum? on on iki gündür. Zaten bir haftadır hani sınav haftamda. O yüzden video atamadım çok. O haftada işte geçen hafta daha doğrusu sınav haftamda. O yüzden çok video atamadım. Bu haftada e, bir tek üşengeçlik durumu vardı fazlasıyla. Yani çok üşendim video çekmeye, böyle oturup video çekmeye. Bir de son z-, birkaç gündür açıkçası Dead by Daylight'a bayağı sardım bu arada. Yani indirimde kapmıştım. Yani dört beş günde gerçekten de hani otuz otuz beş saatim falan oldu diyebilirim. Gerçekten de bayağı sarıyor oyun. Lan bak vurma. Ha. Abi sen, sen de git. Abi beni bir rahat bırakın. Beni bir rahat bırakın lütfen. Please. Please. Sen, sen de gittin. Abi şurada bir şey yok mu ya fırlatacak? Hop. Abi nerede beni kovalayanlar? Hop. Zıng zıng zıng. Abi hiç mi denk gelmez ya? Oy. Adam direkt şey fırlatıyor ya. Bir şey aldık. Hop. Gel bakalım. Uy. Bir taşla üç kuş. Abi sen niye buradan geliyorsun ya? Arka yön. Ayıp değil mi sizin gibi insanlara? Neyse. Eee, Dead by Daylight'ı gerçekten çok ka- başına kalkamadım. Da daha doğrusu. Böyle bir oturuşta yedi sekiz saat oynuyordum, oynuyordum açıkçası. Hani küçük bir videoyu böldüm arkadaşlar. Ee, videoda söylemeyi unutmuşum. Dead by Daylight videoları isterseniz eğer yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz fikirlerinizi. At ya da atma diyebilirsiniz. Ee, bunu söylemeyi unutmuşum. Neyse çok uzatmayayım. Hemen videomuza devam edelim. O yüzden üşengeçlikten dolayı hani çok video çekemedim. Ama şimdi ara tatile gel geldiği için iki haftalık sömestr tatili hem videolarımıza devam edeceğim tam gaz, hem de yayınlara da tekrar döneceğim beyler bayanlar. Ee, açıklama kısmında iki adresimiz var. Gelmek isterseniz oraya da gelebilirsiniz bu arada. Gerçekten güzel sohbet muhabbet yapıyoruz. Oyun oynuyoruz. Yani sizi de beklerim açıkçası. Oy. Gel bakayım. Abi, ha, şimdi gitti. Evet, siz de gidin. Oy. Abi aman. Aman diyeyim, vurmayayım ona. Zaten yeterince hasar al-, aldım şu an.
Hop. Kafasına yedi. Şuradan al. Oy, bu da gitti. Lan içinden geçti adamın. Hop. Ha, abi dur. Hop. Abi şurası çok sıkıntı ya. Buglu. Hop. Tamam ben böyle böyle ama sen vurdun da olmadı ki. Zaten yarıdan fazla canım gitmiş bulunmakta şu an. Abi şuradaki adamı indirmek lazım. Şuradakileri indirdim. Oy, ketçap mayonez diyorsun. Oy. Ona atmak istememişim ama. Hop. Hop. Hop sen de gittin. Abi aman aman diyeyim vurma. Alamazsın. Geç hemen. Kurtulaman. Tamamdır. Abi tutar mı? Tutmadı. Buradan tutar mı? Şöyle yapsak. Abi. Duvara niye tıklıyorsun ya? Abi bak. Yeter ama ha. Lan bak.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Abi bunun bir dakika. Zınk. Bu da gitti. Abi size vurmayayım da. Abi çok iyisiniz. Oy. Sen de gittin. Aa mini Pekka. Abi boss'u mu ne vardı? Bir tane adam vardı diye hatırlıyorum. Bayağı güçlüydü. Abi onu vermen lazım ama. Abi çok iyisiniz. Oy. Sen de gittin. Aa mini Pekka. Aman aman diyeyim var ya, çok az canım var. Of. Her yer ketçap oldu ya. Oy. Abi zengin iş adamı herhalde. Sopasına bakarsak. Hop. Abi şuradaki şeyleri full kullanak da. Abi bir de isabet etse var ya. Ondan. Hop. Sen de gittin. Abi dur. Oy. Kılıç mekanik. Abi yakından da tutturamıyoruz ya. Evet, bir duyuma göre siz burada birbirinizi kesememişsiniz. Hop. Lan bak. Yemin ediyorum arkadan ye ye. Ya sıkıntı aga.
Abi şuradan şey al. Şuraya. Allah Allah. Küçük bir ee, bize arkadan bıçakladılar bir tek. Bir tek G G olduk. Neyse sıkıntı yok. Bu sefer harbi düzgün oynamaya çalışacağım. Bitirmeye çalışacağım. Çünkü önceki bölümü tekte bitirmiştik. Yani bunu da bitiremezsek bayağı ayıp olur açıkçası. Of. Abi fırlatacak bir şey ver bana. Tamam çok güzel. Hops. Tamam kaç. Aman. Aman vurmayın. Ablam nereye geliyorsun? Ablam. Dur. Hop. Sen de sen de gittin. Hop. Bonus kafa. Tamam çok güzel. Şu ana kadar hasar almadık. Mis gibi. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bugünden sonra işte bu videoyu izlediğiniz günden sonra inşallah düzenli olarak yine üç günde bir, hatta ara tatilden dolayı iki günde bir de atabilirim videoları. E, belli değil şu anlık. Oy. Uf, çok fena vurduk. Hop. Aldım sopayı. Çok güzel. Hop, sen de gittin. Ablam sen nereye gidiyorsun? A- Abim sen o nasıl bir yatış ya? Buraya gitti. Sen de git. Sen de git. Sana Aa, vuramadık. Ayıp. Ee, bu videoyu istediğiniz gün muhtemelen hani tam söz veremem ama gene bir kick, kick adresimize gelirseniz eğer aşağıdan muhtemelen izlediğiniz gün yayında olurum ya da olamasam bile bir takip ederseniz çok mutlu olurum Kick adresimizi. Hani orada, orada da yayınlar açıyoruz. Böyle sohbet, muhabbet, gırgır şamata, E T S falan giriyoruz. Sarıyor yani. Hop. Hop. Abi kalkmasan olmaz mı be? Hop. Tamam sen de gittin. Çok güzel. Abi bak. Allah Allah. Ha? Oy. Arkadan bir ablamız geliyordu. Fenasal. Hop. Böyle vurduk. Hemen. Seni tekme atarak şey yapacağım ya. Hop. Oy. Ha, tamam ölmüş. Abi sen nasıl ölmedin ya? Sen nasıl gitmedin? Hop. Oy. Herkes tek atıyor ya.
Oy bayıldı. Kaç kaç kaç. Sıkıştım. Lan aman. Abi saçın iyisin hoşsun da paçan devamı nerede ya? Saçı yok adamın. Aa, o tarağını kafandan alırım bak. Ama oha. Harbiden oha. Yarı canı gitti zaten. Anasını satayım. Abi şöyle vurayım size. Hop. Hemen. Tamam güzel de neredeyse hallettik diyebiliriz. Bayağı az kaldı. Hop. Tamam bunlar da gitti. Abi alaman. Alma. Tamam şuradakileri halledersek ondan şey. Uf. Abi buradan sonra hasar hiç almamız lazım. Hadi bir şekilde aldık da. Bunlara hiç almamız lazım açıkçası. Hop. Alabilir miyim? Tamam aldık. Hop sen de gittin. Hop. Sen de gittin. Çok güzeliz. Mükemmeliz. Gel bakalım. Sen de gittin. Valla çok kolay olacak sanırım. İlk baş öldük de onu çaktırmayın. İlk tur olmadı. Hop. Herkes ikinci şansı hak ediyor bence ya. Hop. Abi şurada bir şey gördüm. Tamam güzel. Abi bak. Adamlar bir vuruyor. Zaten çeyrek çeyrek. Hayır bunu da atmak da istemiyorum. Hani bu şey bayağı... Aa bak geldi vallahi da geldi. Abi daha dakika bir gol bir. Harbi diyorum. Bunu buradan çevirirsem kanala abone oluyorsunuz beyler. Anlaştık mı? Hop. Abi şu boss'a şey atmam lazım. Sürekli olarak bir şeyler fırlatmam lazım ki e, diğerleri hallolur. Hasar almadan da. Lan abi o nasıl denk getiremedim ya. Hop. Tamam gel. Tamam. dokuz tane. Abi atacak bir şey. Please. Lütfen ne olur. Tamam güzel. Gel. Gel. Tamam. Bu da gitti. Gel. Abi gider misiniz? Bak hasar almak istemiyorum. Hop. Tamam güzel. Bunlar düştü bir süreliğine. Hop. Abi bak. Yüzün yok. Yüzün yer- yerde yüzüyor. Ee, hala gel gelmeye çalışıyorsun. Ondan. Hop. Tamam güzel. Aman. Aman diyeyim. Sakın.
Hop. Tamam. Gayet güzel. Birazcık da bu şu patrona vurayım ki ee, şu en son ultimiz var ya, güç. Böyle şok şok mu yıldırım mı bir şey atıyoruz adama. Onu kullanacağım. Az bir canımız olsa keşke. Lan lan. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Hop. Fırlat. Aa, fırlatacak bir şey olsa. Tamam. Yattılar bir Aa, gitti bir kişi daha sanırım. Ee, valla ne yapsak bilmiyorum. Yerde atacak bir şey olsa. Tamam, güzel. Gayet güzel. Tamam, bu da yerde. Aa bak. Hani o kadar yaranız yok. Yarınız Kürdistan. Yani hala gelmeye çalışıyorsunuz ya. Lan aman diyeyim, aman diyeyim. Dokunsalar gideceğiz. Şöyle hop. Abi şunları şöyle indirirsek ondan on olur, tamam. Aman. Aman son anda yiyorduk ha şeyi. Katanayı. Al hemen. Tamam. Bir tanesi daha gitti. Güzel. Böyle böyle yaparız ha. Harbi diyorum. Alırız bunları. Ee, gel gel. Abi yer, yerde bir şey var mıdır? Tamam. Kırık şey var. Lan. Aa, vallahi son anda fark ettim ha. Beyler birbirinize dalsanız var ya şu an çoktan gitmişti. Neyse. Hop geldim. Tamam. Hop. Alırsam bunu. Buna fırlatır. Tamam. Güzel. Hadi lan. Yaparız. Da bu patron çok sıkıntı ya. Tamam, güzel. Abi adama hiçbir şey mi olmasın? Ne kadar şey attı varsa elime, ne geçtiyse hepsini attım. Hiçbir şey işlemedi. Tamam. Gel. Tamam. Çok güzel. Bir kişi. Beyler bunu alırsam kanala abone olup video beğen, beğeni atır, atıyorsunuz. Da sıkıştık. Sıkışıyorduk az daha. Hemen. Hop. Uçmadı. Beyler. Açtım artık ultiyi. Hadi bakalım. Zınk. Hadi bakalım.
Hemen. Aa baksana. Bak ne kadar şey elime geçtiyse onu onları attım. İşte bu. İşte bu bebeğim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu bölümde de disco bölümünü bitirdik. O boss gerçekten çok zordu. Hani dediğim gibi o boss'u yenersem, buradan çevirirsem kanala abone olup like atıp atıyorsunuz de- demiştim. Yapmayı da unutmayın. Açıklama kısmında Kick adresimiz var. Oraya da gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.